Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. A101 marketlerde bu hafta başlamış olup 3 Temmuz 2025'e kadar geçerli fırsatlarda bayağı güzel ürünler var. Hep birlikte hatırlayalım bakalım. Vivaldi aşure tenceresi 30 santim çapında büyük bir tencere 799 lira. Kilitli saklama kabı üçlü, en büyüğü 2600, ortanca 1600, küçüğü 800 ml 85 lira. Dönen bambu sunum tablası 199 lira. Metal kapaklı borosilikat yağlık 800 ml 199 TL. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz 370 ml 60 TL. Silikon kek kalıbı tanesi 89,50. Has cevherden farklı ürünler var. Mesela seramik basık tencere 700 lira. Derin tencere 24 santim çapında 700 lira. Seramik tava 26 santim çapında 450 lirayken seramik sahan 20 santim, o da 400 TL. Bu hafta A101 ürünlerinde mutfak ürünleri, çeyizlikler özellikle dikkat çekiyor. Paşabahçe Beykoz Kristalin 12 parça çay takımı 600 lira. Paşabahçe Skala meşrubat bardağı altılı 159 lira. Paşabahçe Elisa ayaklı sunum bardağı dörtlü 599 lira. Paşabahçe Elisa tatlı tabağı ikili 149 TL. Paşabahçe Elegant bölmeli tabak 179 lira. Lav cam kase 1900 cc büyük hacimli değerli dostlar 129 lira. Aynı kasenin en böyle bayağı bir küçük hacimlisi 300 cc 24,50. Cam saklama kabı tane fiyatı 29,50 425 cc. 3 çekmeceli baharatlık. İlk önce ben bunları kahve makinesi falan sandım. 139 lira. Yapışmaz buzluk 19,50. Kristal sürahi 1.6 litre 89,50. Bu hafta A101 market raflarında neler olduğunu hatırlayalım diye bu içeriği sizlere sunuyoruz. 3 Temmuz 2025'e kadar geçerli Perşembe günü başladı. Figürlü mataralar 155 TL. Destek için videoyu beğenerek, yorum yazarak abone olursanız çok mutlu olurum. Saklama kabı üçlü 85 TL. Kesim panosu 89,50. Saklama kabı üçlü farklı kapak renkleriyle küçük, orta, büyük olmak üzere 59,50. Papilla wok tava 28 santim çapında büyük bir tava değerli dostlar 359 lira. Tantitoni çelik termos çeşitleri 500 ml, 480 ml yemek termosu da var, çocuk termosu da var. Ne alırsanız 499 lira. Solingen meyve bıçağı tanesi 35 TL.
Renkli cam pipet 6+1, 6 tane pipeti var. Bir tane de temizleme fırçası 45 TL. Pipetli bardak 5 böyle farklı ebatlarda 39,50. Limon sıkacağı 29,50. Poşet klipsi 16'lı seti 29,50. Lila çift kişilik lastikli penye çarşaf 189 lira. Lila tek kişilik lastikli penye çarşaf 149 TL. Bunda farklı renk seçeneklerini bulabilirsiniz. Runforce yastık kılıfı ikili 99,50. Karartma fon perde 145'e 250 santim 219 lira. 4-5 farklı renk seçeneği var. Kilim 100'e 200 santim ebatlarında 299 lira. Karakter lisanslı el havlusu Hot Wheels, Paw Patrols ya da Barbie 99,50. Brita Aluna X Large filtreli sürahi 3,5 litre hacimli 499 lira. Seg çamaşır makinesi 12 kilogram kapasiteli 17.000 TL. Seg 6 programlı bulaşık makinesi 10.500 lira. Seg No Frost buzdolabı 402 litre net hacmiyle 16.000 TL. Kiwi dondurma makinesi, bu çok sık gelen bir ürün değildir. Yeni bir ürünmüş zaten. 1500 TL arkadaşlar. Kiwi şarjlı masaüstü vantilatör 350 TL. Kiwi otel tipi kettle 749 lira. Arzum Okka Türk kahvesi makinesi 1400 lira. Sinbo 5 fonksiyonlu el blender seti farklı aparatlarıyla 1400 TL. English Home el blenderı 1100 lira. Pierre Cardin elektrikli çay makinesi 1100 TL. Kiwi buharlı temizleyici 2000 watt gücünde 3500 lira. Arzum Steam Pro seramik tabanlı ütü 1400 TL, çeyizlik düşünülebilecek ürünler arasında. Phantom Master halı yıkama makinesi 6000 TL. Seg mekanik silindirik termosifon 65 litre hacmiyle 2000 watt gücünde 6000 TL. Volta VS2 elektrikli moped. Evet, özellikleri, bilgileri hepsi yazıyor değerli dostlar. Fiyatı 30.000 TL. Peşin fiyatına 6 taksitte yapılabiliyormuş. A101 internet sitesinden de bakabilirsiniz. Apek'ten 3 tekerlekli elektrikli moped. Bunda da arkadaşlar yine peşin fiyatına 6 taksit imkanı var. A101 mağazalarından detaylı bilgi alabilirsiniz. Volta EV1 elektrikli araç var. Bu da değişik bir ürün. Araç içi kolay kullanım. Böyle aynı bildiğiniz araba yani. Fiyatı arkadaşlar 230.000 TL.
Kiwi katlanır taşıma arabası 50 kilograma kadar taşıyabiliyormuş, 1800 lira. Orkide saksısı 34,95. Plastik tabure 109 lira. Polo koltuk 269 TL. Eylül koltuk 650 lira. 27,5 jant alüminyum bisiklet 7500 lira. Piranha güneş enerjili kablosuz kulaklık 900 lira. HiKing A41 cep telefonu 4600 TL. Piranha ışıklı büyük boy kablosuz hoparlör 700 lira. Lenovo Ideapad Slim 3 Notebook 9000 TL. Hi-Level'dan 32 inç HD Ready Smart TV 5500 lira. Devam edelim videoya. Beğenmeyi unutanlar varsa minicik bir beğeni butonuna basıp yorum yazsanız, abone olsanız çok mutlu olacağım. Onvo 43 inçlik Google TV 9300 lira. Samsung 50 inçlik Smart LED televizyon 21.000 TL. Onvo'nun 65 inçlik Google TV'si 23.000 lira. Kiwi üfleme makinesi özellikle bahçıvanların işlerini gören bir ürün. Bahçede böyle yapraklar çok dökülüyorsa, sürekli bir şeyler birikiyorsa, otlar, çerçöp 770 lira. Benzinli tırpan Kiwi 3500 lira. Solar sensörlü duvar lambası 260 TL. Paslanmaz solar ledli saplama aydınlatma 70 TL. Solar ledli alevli saplama aydınlatma 160 lira. Cırt cırda etkinlik kitabı 239 lira. Oyuncak çekçek alışveriş arabası 200 lira. Oyuncak dinozor taşıyıcı araç 160 TL. Oyuncak şirin el arabası 130 lira. Oyuncak dozer 200 lira. Garaj seti 240 TL. Almira jip ve motosiklet 130 lira. Çantalı oyun hamuru hayvanlar 100 lira. Yumuşak silah oyuncak 330 TL bunun fiyatı. Çok teşekkürler destek olup beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.